Ömür denen garip yolda, ömür denen garip yolda, yürüyorum dalgın dalgın, sabah yeli değmiş gibi eriyorum dalgın dalgın, sabah yeli değmiş gibi eriyorum dalgın dalgın, eriyorum dalgın dalgın. Bilinmez deryanın dibi, bilinmez deryanın dibi, elbet vardır bir sebebi, bir şey kaybetmiş gibi arıyorum dalgın dalgın, arıyorum dalgın dalgın. Yoksuluyum bile bile, bundan düştüm dile, kucaklaştım toprak ile, çürüyorum dalgın dalgın, çürüyorum dalgın dalgın, çürüyorum dalgın dalgın.